Evet, bu yaşadığınız hayat kendi algoritmanız. Bunun haberiniz var mıydı? Bu algoritma tıpkı Instagram, YouTube, TikTok gibi. Siz neye odaklanırsanız, farkındaysanız algoritmayla keşfetinize o düşüyor. Sizin kendi hayatınız da bir algoritma oluşturduğu için neyi izlediğiniz, neye baktığınız, gerçek hayatta da nelere odaklandığınız, kafanızı nereye çevirdiğiniz, nelerden konuştuğunuz, dedikodu mu yaptınız, kötülük mü yaptınız ya da yaptığınız hareketler, sözler, davranışlar, düşünceler, bunların hepsi algoritmanızı oluşturuyor. Yani sizin yaşam döngünüzü oluşturuyor. Başınıza gelecekleri oluşturuyor. Yani önünüze düşecekleri oluşturuyor. Bu gerçek yaşamda, bu simülasyonda bir sizin algoritmanızı yaşıyorsunuz. Yani ne verirseniz onu alıyorsunuz. Neye bakarsanız onu yaşıyorsunuz. O yüzden olumlu şeylere dönmeyi, olumsuz şeyler dönerse, olumsuz şeyler eğer ki duyarsanız, görürseniz, konuşursanız vesaire bunları yaşıyorsunuz. Bir nevi algoritma, hayat algoritması. Aynı TikTok, Instagram, YouTube bunun gibi. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Aynı, birebir aynı ya. Birebir aynı. O yüzden hayatınız algoritma olduğunun farkına varın. Ona göre eleyin ve kendinizi olumsuz enerjilerden, olumsuz olaylardan, olumsuz durumlardan koruyun. Olabildiğince korursanız algoritmanızı değiştirebilirsiniz. Yine sizin elinizde.